Bismillah, velhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, biraz birkaç gün gecikti. on birinci sınıf mesleki Arapça ders kitabımızın altıncı ünitesinin dördüncü dersinin son bölümü. Yani bu bölümle inşallah on birinci sınıf mesleki Arapça kitabımızı tamamına, e, tamamını çalışmış olacağız. E, videolarını yüklemiş olacağız. E, biraz geç oldu derken birkaç gün dememin sebebi salı veya çarşamba yüklerim diye düşünüyordum. <laughs> Aslında neredeyse işte bir üç dört ay gecikti yani yaz tatilinde saydığımız zaman araya. Ee, geçen öğretim yılının sonunda bitirmem gerekiyordu ama araya işte pandemi girdiği için iş buralara kadar geldi. Evet, şuradan e, burada kalmıştık. Tekrar edelim burayı. El-Hülasatun Nahviye, e, dil bilgisinin bir özeti. <clears throat> Ne diyor arkadaşlar? El-ehruful müşebbehe bil fi'li, e, fiile, benz-, e, fiile benzeyen harfler hiye inne, enne, keenne, leyte, lealle, lakinne. Bunların anlamlarını biliyorsunuz zaten. Tekit için, pekiştirme için, e, keenne gibi, e, leyte işte e, keşke, e, lealle umulur ki, e, lakinne, keenne gibi, e, sanki, e, işte leyte keşke, lealle umulur ki, lakinne de e, istidrak, lakin fakat Türkçe'de kullandığımız gibi. <clears throat> E, tedhulu alel cümletil ismiyeti. İsim cümlesine dahil olur. E, fetensibül isme, ismi nasbeder, yani ismi fetha harekesini fethaya dönüştürür ve terfe'ul habera, haberinde e, ref eder. E, yecuzu en yekunu ismuha, e, ne diyor? E, ismen zahiren, isminin zahir bir isim, açıktan bir isim olarak gelmesi caiz olduğu gibi e, ev ya da zamiren muttasılan, muttasıl zamir olarak da gelebilir. Biraz sonra örneklerini göreceğiz zaten. Dedikten sonra e, ikra el cümelel atiye, e, aşağıdaki cümleleri, cümlelerde dedi iki tane ayetimiz var arkadaşlar. Hatta işte e, üç tane. Saffat suresinden iki ayet, Tur suresinden bir ayet. Sümme da dairete e, dairetu havlel harfil müşebbeheti bil fiil. Harf, e, fiile benzeyen müşebbehe harfi daire içine alın e, ve hatten tahte ismihi, onun ismini e, altına bir çizgi çizin ve hatteyni tahte haberihi, haberin altına da iki çizgi çizin diyor. <clears throat> Anlamlar ne arkadaşlar? Kâlallahu Teala, ilk ayetimiz. Allah Azze ve Celle buyurdu ki inneha şeceratun, e, muhakkak ki e, bir o e, inneha, o bir ağaçtır. Nasıl bir ağaçtır? Ve vasfını açıklıyor. Tehrucu fi aslil cehim. E, Cehennemin dibinden, aslı kökünden, cehennemin kaynağından çıkan bir ağaçtır. E, ayetin tabii öncesi var. Merak edenler e, Saffat suresinin e, altmış iki altmış üçüncü ayetlerinde bakabilir. E, Tal'uha yine neden bahsediyor? Buradaki ha ağaca gidiyor. İşte muttasıl zamirle bakın, muttasıl zamir olarak gelmiş ismi. Tal'uha onun e, tomurcukları veya dalları keennehu ru'usu şeyatin, sanki şeytanların kafaları, başları gibidir. E, şeytanların başlarına benzer. O ağacın e, dalları, tomurcukları şeklinde bir ayet. Yine ikinci B e, cümlemizde Galallahu Teala, Allah Azze ve Celle buyurdu ki وَلَاكِنَّ اَكْسَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Yine Tur suresinin bir önceki ayette e, arkadaşlar e, bu inanmayanların <clears throat> bir azabından bahsediliyor. E, ama velakinne, lakin diyor, fakat diyor, ama diyor, eksarahum, onların çoğu, eksarahum, o inanmayanların, o inkar edenlerin çoğu e, la ya'lemun, bilmezler. La ya'lemune. Burada e, şimdi dairemizi alalım. E, önce e, fiile benzeyen müşebbeh harflerimizi daire içine alalım. Şurada arkadaşlar inne, burada inne. Başka ne var? Keenne. Keenne. Bak sadece onları alıyorum. Şey yapıyorum daire içine. Keenne. Burada lakinne. Üç tane <clears throat> harfimiz var. Fiile benzeyen inne ve kardeşlerinden. Şimdi e, ne diyor? İsminin altını tek çizgi çizin. Bunun ismi arkadaşlar ha, muttasıl zamir olarak gelmiş. Bunun ismi hü, muttasıl zamir olarak gelmiş. Bunun ismi şurası. Onların çoğu. Ama onların çoğu. <clears throat> Derken bunun ismi de burası. Şimdi haberleri e, şüphesiz ki o bir ağaçtır. Bunun haberi şeceratün. Zaten bakın e, merfu olmuş. Haberini ref ediyordu. Bunun haberi ruusu ruusu şeyatin tamlama olarak gelmiş. Şeytanların başları, şeytanların kelleleri diyelim. Bu da la ya'lemun. Onlar nasıl? Onların e, şeyleri, haberi bilmeyenler. Onların çoğu bilmeyenler, bilmezler şeklinde dedikten sonra e, hemen onuncu e, bölüme gelelim. onuncu bölümde bir ses dosyası var arkadaşlar. Ünitemizin sonunda buradaki boşlukları doldurmamız için gerekli kelimeler zaten var. E, İstemi'a ilen nas, aşağıdaki parçayı dinle ya da parçayı dinle. Sümmemla el ferag bil kelimet, kelimetil münasebe. Uygun kelime ile boşlukları doldur diyor. Bizim e, bulacağımız uygun kelimeler e, şeyde, ünitenin sonunda arkadaşlar. Burada ne mesela? E, mimma la şekke, şüphe yok ki e, fihi ennel ahlâgel mezmume, e, şüphe yok ki diyor kınanmış ahlak, e, kınanmış ahlak. Şurada e, merfuzatun kelimesi var. Merfuza. Merfu, şurada vav, dat ve müennes tası. Merfuzatun e, reddedilmiştir. Şüphe yok ki, yani kesinlikle şüphe yok ki e, kınanmış olan davranışlar, kınanmış ahlak e, merfuzatun reddedilmiştir, onaylanmamıştır. Ve enne e, sahibeha, ona sahip olan, o kınanmış ahlaka sahip olan ne yapar? Ba'id an, şurada burada din gelecek. Ba'id anid dini, dinil hakkı. Hak dinden uzaklaşır. Tamam mı? Yani o kınanmış ahlaka sahip olan kişi, onun sahibi olan kişi hak dinden uzaklaşır. Lakin ne? Ama bakın burada bir istidrak var, bir açıklama getiriyor. Yani nasıl uzaklaşır veya kim bunu yapar? <clears throat> Lakinnel cahil, cahil diyor, lakinnel cahile yuhavilu, düşünür ee, ya da çalışır. Ne yapmaya çalışır? Ee, yecidül nefsihi, kendini bulmaya çalışır diyor. Ee, kendine bulmaya çalışır. Ne bulmaya çalışır? Ee, El-i'zar yazalım. Arkada var ama biz yine de e, masumuz müsaade ettiği kadar bahaneler, <laughs> Z çok uzağa gitti. Bahaneler bulmaya çalışır. O, o cahil kişi bunu yaparken, bu kınanmış davranışları, kınanan davranışları yaparken el-i'zar kendine bahaneler bulmaya çalışır. Fîmâ e, yetehallâ bihi, e, yani bu davranışlarla ilgili bihi min ahlâ-i seyyiye, bu kötü davranışlarıyla ilgili kendine bahaneler bulur. Kendine bahaneler bulmaya çalışır. Bu bahanelerden birisi de keennehu, sanki o diyor e, ya'tekidu su ahlâgil âharin, başkalarının kötü davranışlarını e, inanır. Başkalarının kötü davranışlarının nesine inanır? Şurada yusevviku yusevviku e, yusevviku şöyle yapalım. Yusevviku, onun haklı çıkaracağına, lehu su ahlakihi, kendi yani başkalarının kötü davranışının kendi kötü ahlakını, kötü davranışını da haklı çıkaracağına e, inanır diyor. Öyle düşünür. Sanki sanki başkaları kötü davranınca kendisininki de e, doğru olmuş olur. Tasdikler, onu e, işte neticede onaylar gibi düşünür diyor. Böyle bir e, parça var burada. Ahlakın kötülüğü üzerine. Yani çoğunluğun yaptığı her şey e, iyi olmayabiliyor ve çoğunluğun yapması da bizi kurtarmıyor. Buradaki cahilin düşüncesi o.
on birinci alıştırmamız İkteşif el hata hata el varid fi cümelil atiye. Aşağıdaki diyor e, bulunan cümlelerdeki hataları keşfet, bul diyor. Sümmektubuhu e, e, musahhahan, doğrusunu yaz. Sonra doğrusunu yaz diyor. Bir yazı çalışması arkadaşlar. Hem e, konuyla alakalı, dil bilgisi konumuzla alakalı hataları bulup buraya da aslını yani doğrusunu e, vekra'l cümletil sahiye ve doğru cümleyi okuyun diyor. E, şimdi hatalar nedir? Hataları görelim. İnne neydi arkadaşlar? İnne ve kardeşleri ne yapıyordu? İsmini nasb ediyordu, haberini ref ediyordu. Burada bakın tam tersini yapmış. İsmini ref etmiş, haberini nasb etmiş. Burada nasıl düzelteceğiz? İnnel ilmu nuren değil, innel ilme nurun. Şu da şöyle olacak. Öbür tarafa siz yazacaksınız bunları. Yani buradaki e, elifli tenvin kalkacak, nurun olacak. İnnel ilme nurun. Keennel ahlâge. Buraya kadar doğru bak. İsmini nasb etmiş. Keennel ahlâge. Ya innel ilme nurun nedir? E, ilim şüphesiz e, ışıktır, nurdur. Öyle diyelim. Keennel ahlâge alameten demiş. Burada yanlış olan şu. Burada e, nasb olmayan, yani mensubun fethası olmay şey e, tenvini olmayacak. E, merfuun tenvini olacak. Keennel ahlâge alametun. E, ahlak sanki bir işaret gibidir. Sanki, ahlak sanki bir işarettir. Ahlak işaret gibidir. İnsanların davranışlarını görmemize yarayan. Leyte arkadaşlar keşke el müslimune, he bak el müslimune ne olacak burada? Vavnunla e, ref oluyordu arkadaşlar. Bunu yenunla şurada yenunla nasb olacak. Bu buna bitişecek. Ayrı olmayacak zaten. Y kendisinden sonra gelmeşiyordu. Leytel müslimine oldu. Leytel müslimine yütebbikune. Burası doğru. Yütebbikune ahlâgel İslami. Yütebbikune ahlâgel İslami. Ee, ahlâgul İslami. Şurası da ahlâgul İslami. Ahlâgul İslami olmayacak. Keşke Müslümanlar e, ha burası pardon burası şey e, doğru. Burayı silelim. Hı. Keşke Müslümanlar e, güzel ahlakı <clears throat> tatbik etseler. E, İslam ahlakını pardon İslam ahlakını uygulasalar, İslam ahlakını tatbik etseler şeklinde bir cümle. Lealle umulur ki leallel imtihane yine şurası. Leallel imtihane umulur ki imtihan seh şu e, elif iptal olacak. Sehlün e, umulur ki imtihan kolaydır. Umarız umarız imtihan ya da umulur ki imtihan kolay olur, kolaydır gibi bir düzeltme yapacağız. Bunları buraya yazalım. Düz, doğrularını. Benim yazmam mouse'la biraz sıkıntılı olduğu için. <clears throat> Sayfanın ilerlemesinde evet. E, resim eşleştirmesi, resim ve kelime eşleştirmesi. Burada eşleştirmeden ziyade bizim e, doldurmamız isteniyor. E, İmla el ferag bi kelimetil münasibe. Boşlukları uygun kelimelerle, münasip kelimelerle doldur. Litukavvene cümleten muabbireten anis sure. Resimle, resmi açıklayan, resimle e, ilişkili kelimeler olsun diyor, oluşsun diyor. Cümleler oluşsun diyor. Ne ne yapabiliriz arkadaşlar? İşte e, tuhibbu veledeha inne, şüphesiz ki e, arkadaşlar innel ümme anne ya da innel validete diyebiliriz. İnnel ümme, hareket önemli burada. İnnel ümme tuhibbu veledeha, e, oğlunu sever. Şüphesiz ki anne oğlunu sever. Ke enner racul, ke enner racule, ke enner racule e, esedun. Adam aslan gibi. Esedun. E, Et-tairu cemilun. Kuş güzeldir. Lakinne, ama bir şeyi var, açıklama yapıyor. Zeylehu, zeyl arkadaşlar, zeyl kuyruk demek. Lakinne zeylehu tavilun. Bak zeylehu tavilun. Ama onun kuyruğu tavilun cidden. Çok uzun. Tilki üzüme bakıyor. Ee, üzümü bulalım buradan. Ee, garip leyte, e, keşke yakın. Keşke yakın olsa. Ne yakın olsa? El kermü. Leytel kermü. Kerme. <laughs> El kermü dedik. Leytel kerme e, garibün. Keşke üzüm yakın olsa diyor, düşünüyor tilkimiz. Ehtar kelimet münasebet e, mimma beynel gavseyn. Parantez içinde diyor. Par, e, parantez içinden uygun kelimeleri e, seç. E, li tükmilel cümlete sümmentega. Sonra da diyor oluşturduktan sonra cümle oluştur, oluşturduğun cümleleri seslendir diyor. Elif şıkkında e, ne olabilir arkadaşlar? İnne olabilir. E, şöyle yapalım. Şunu şu okumuzu alalım. E, inne bakın cez, hemze altta. Şununla şunu karıştırmayın. Bunun üstte bu enne, bu inne. İnne, enne parçanın arasında kullanılıyordu. Buraya inneyi getiriyoruz. İnnel İslame dinun azimun. Şüphesiz ki İslam e, azametli büyük bir dindir. B şıkkında ahberana Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi bize haber veriyor. Ennel, bunu da buraya ennel mu'mine el kaviyye, müminel kaviyye, Hayrun indallahi minez zayıf. Kuvvetli Müslüman Allah katında zayıf Müslümandan daha hayırlıdır. Hayırlıdır. E, T şıkkında buraya ne getirebiliriz? Buraya leyte'yi getirebiliriz. Leyte'yi alalım. Buraya getirelim. Leytel adalette, adalet keşke ne yapsa mutebbakate alel cemi'a, toplumun tamamında e, uygulansa, tatbik edilse keşke adalet. Her yani alel cemi ya da e, herkese e, adalet adaletli davranılsa. El alat el alatu hadisetun, e, modern aletler e, aletler modern, ha, aletler moderndir. Aletler moderndir. Ha, burada bir açıklayıcı lakin neye getireceğiz? Aletler moderndir ama lakinnel ummale, işçiler la ya'rifune e, teşgileha, onları nasıl kullanacaklarını, nasıl çalıştıracaklarını bilmiyorlar. Aletler modern, aletler yeni ama lakin işçiler onları nasıl çalıştıracaklarını bilmiyorlar. Dedikten sonra e, on dört enşi şefeviyen e, cümelen testamil fihel kelimate atiye, şu kelimeleri kullanarak e, cümleler kurun diyor. Kelimeler ne arkadaşlar? E, bunlardan faydalanarak inneni şüphesiz ki muhakkak ki ben, lakinnehu ama o, ke enneha sanki o bir e, müennes e, zamir kullanılmış. Ona göre de müennes bir is, e, haber e, şey yapacağız buna. Bunun ismi ha, ki ennenin ismi ha, haberi de müennes olacak. Burada e, lakinnehu e, ama o e, burada müzekker, haberi de müzekker olacak. İnneni ben, bunu e, kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ennehu bu da cümlenin arasında aynı şurada Peygamber Efendimizin e, hadisinin içerisinde olduğu gibi enneyi de e, bir tekit olarak cümle içerisinde kullanacağız. on beşte gaddim e, sun diyor. Arzen bir sunum yap diyor. An ahlakil mezmume, kınanmış ahlakla alakalı. Nerede? Fil müçteme, toplumdaki kınanmış davranışlarla alakalı bir sunum yap. Ve neyle? Ve subulü mualecetiha, onunla e, yani bunu ele almanın, bunu e, ele almanın yolları veya düzeltmek için, e, işte konuşmak için kınanmış ahlakla ve bunu, bunu ele almakla ilgili bir sunum yap diyor. E, on altıda da arkadaşlar nâgış zümelaik, arkadaşlarına tartış fi mevzu'ul e, gıybe, gıybet konusunda gıybet konusunda arkadaşlarına tartış fil medrese e, ve subulü muaceletiha ve yani şey çözüm yolları diyelim. Subulü mualecetiha, e, onun çözüm yolları, yani onu gidermenin yolları. E, burada da yine gıybet ve onu gidermenin yolları hakkında e, okulda arkadaşlarınla tartış diyor.
Dedikten sonra e, nihayete erdiriyoruz. on birinci sınıf mesleki Arapça ders kitabımızı e, geç de olsa bitirdik. E, İnşallah faydalı olur. Hatalarımız olduysa e, geri dönüşlerde, yorumlarda bildirirsiniz. Bazen olabiliyor dedi, dediğim gibi, yani e, branşımız Arapça olmadığı için e, hareke hataları, okuyuş hataları yapabiliyoruz. Bu yayının e, telaşıyla, e, ne bileyim heyecanıyla olabiliyor. E, bunları sizden geri dönüşlü olarak bazı arkadaşlarınız yazıyorlar. E, bekliyoruz. Bizim için de olumlu oluyor. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. E, abone olmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. E, hoşça kalın. İyi çalışmalar, iyi dersler. Kendinize iyi bakın.